Ya teyze, bak gerçekten.
Allah aşkına yeter. Benim lafıma itimadın yoksa birazdan doktor çıkacak. Gider Nazan'a sorarsın. Ha Nazan'a da inanmıyorsan evde iki tane hizmetli var. Onlar şahit. Elmas'ın aleyhine tanıklık yapmak üzere hazırda bekliyorlar.
Ya nasıl böyle bir şey yapar ya? Böyle bir şeyi nasıl yapar teyze? Karnını benim çocuğumu taşırken nasıl böyle bir şeye cesaret eder?
Böyle bir şeyi nasıl yaptığını mahkemede anlatırken hakimle birlikte sen de dinlersin.
Teyze, bak ikide bir mahkeme mahkeme deyip benim asabımı bozma ne olursun.
Pardon? Nazan ölümden döndü. İç kanama geçirmediğine, boynunu kırmadığına şükredeceğine mahkemeden mi korkuyorsun? Hayır, ne bekliyordun ki sen Cahit? Sırf karnında bebeği var diye kadının canına kastetmesi cezasız mı kalacak?
Bak ne olur. Nazan'ın yanında da böyle konuşma teyze, ne olursun.
Hah, Nazan'ın kendi aklı yok çünkü. Ben söyleyeceğim, dava açacak öyle mi? Şu ana kadar eve polis göndermediğine şükretsen. E tabii bebeğin hatırına artık iyi bir avukat tutarsın. Ona da karışamam ben.
Doktor, ciddi bir durum yok değil mi?
Bir haftalık rapor yazdım Cahit Bey. İlk birkaç gün şiddetli ağrılar olabilir. Ağrı kesici alacak. İncilmeler ve çıkıklarla ilgili kendini toplasın. Kısa bir fizik tedaviyle halledilmeyecek bir durum yok.
Of, Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi.
Birazdan taburcu ederiz. Yalnız iyi dinlenmesi gerek. Özellikle yattığı yatak mutlaka ortopedik olsun. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Tabii abisinin gecekondusunda ortopedik yataklarda sıra sıra böyle.
Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Allah'ım sen benim yüzüme gül. Bu acıları bana boşuna çektirme ya Rabbim. Amin.
Allah gençliğine bağışladı Nazan.
Nazan, bir bakayım sana. Çok acıyor mu?
O kadının seninle aynı yatakta benim yerimde yatmasından daha çok acımıyor Cahit.
Siz bunun için mi kavga ettiniz?
Kavga mı?
Tamam, tamam. Çok acıyor mu Nazan? Tamam.
Ya sen ne acısından bahsediyorsun Allah aşkına Cahit ya? Ne kavgası, ne diyorsun sen? Ya o kadın bana saldırdı. O kadın beni merdivenlerden itti.
Nazan, tamam bak ne olursun bir sakin ol. Tamam mı? Sakin ol, öyle düşün. Belki kazayla falan olmuştur ha?
Nazan, Cahit çok korkuyor elması mahkemeye falan vereceksin diye.
Nazan bak bu mahkeme olayı.
Cahit, o kadın beni öldürmeye çalıştı.
Ben o merdivenlerden düşerken Elmas'ın o acımasız, o benden nefret eden bakışlarını gördüm. En son gördüğüm bakışlar onlardı. Ben o bakışları hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Cahit, görmüyor musun halini? Hangi yüzle yalvaracaksın Elmas cezasız kalsın diye?
Cahit, ben o Elmas canavarının bana yaptığını hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Ama merak etme. Onu şikayet etmeyeceğim. Sırf senin için. Sırf senin çocuğun için. Sırf o masum bebek gözlerini dünyaya hapishane duvarlarında açmasın diye. Senden o çok hak ettiğin babalığı almayacağım Cahit. Seni bebeğinden ayırmayacağım.
Nazan, ben...
Tamam. Bir şey söylemene gerek yok. Teşekkür beklemiyorum. Ben sadece kalbimin yap dediğini yaptım. Siz abimleri aradınız mı Aytül Hanım? Hayır, şimdi doktor ortopedik yatak falan dedi ama <laughs> ya ben orada yer yatağında yatıyorum. Hayır yani yatağı alabilsek bile <laughs> koyacak yer yok zaten. Neyse işte bir şekilde hallederiz artık. Siz bir zahmet arayın da gelip alsınlar beni.